beş Ocak iki bin yirmi beş Pazar günü Macaristan Szeged şehrinden herkese selamlar. Burada Tuna Nehri kenarında bir otelde kaldık. Türkiye'ye doğru yoldayız. Dün gece geldik Szeged'e. Romanya üzerinden yolculuk yapacağız. Burada konaklayıp gündüz gözüyle Romanya üzerinden geçmeyi planladık. Ama oteller çok dolu. Üçüncü otelde geldik. Burada Novotel'deyiz. Şimdi balkonundayız. Böyle Tuna Nehri manzarası varmış. Biz gece gelince burayı görmedik. Ama böyle bir manzarada böyle bir otelde kaldık. Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Oteller dolu. Hepsi çünkü bayram bu zamanda. Balkanlarda bayram burası. Böyle Hüseyin abiyle birlikte kaldık.
Hazırlanıyoruz. Üçüncü otelde yer bulduk. Çok dolaştık dün gece.
Evet.
Ama yine güzel bir otelde kaldık.
Şimdi böyle iki tane yatak vardı o, burada.
Hazırlanıyoruz.
Bu büyük ihtimalle bunlar birleştiriliyorlar şan-, şeye göre, ihtiyaca göre ayarlıyorlar. Böyle bir otel, oda. Burada prizlerimiz, benim aletler şarj oluyor şu anda. Diğerleri oldu. Burada eşyalarım var. Kameralarım falan burada, her şey. Bu tarafa çay, çorba bir şeyler koymuşlar. Çorba değil tabii ki de lafın gelişi. Neler var ama kullanmadık biz bunları.
İhtiyacımız var.
Böyle çaylar var. E, kahveler var herhalde. Evet, bunlar da kahve. E, kahve kremaları falan. E, su ısıtıcısı, bardakları koymuşlar. Su da koymuşlar. E, Welcome to Novotel yazıyor. E, burada ne var bilmiyoruz. yüz on yedi numaralı odadayız şimdi. Kahvaltıya ineceğiz. Büyük bir televizyon koymuşlar ama kullanmadık.
Açmadık.
Başka şurada heh, boş mu?
Boş.
Mini bar var bir tane. İçi boş. Çalışır vaziyette ama bardaklar da üstüne koymuşlar buraya. Herkes kendi suyunu getirebilir. Biz de getirdik sularımızı. Kendi sularımız burada. Ee, fazla kullanmadık ama dağıttık tabii ki odayı. <laughs> Uyuduk, uyandık. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Burada bavulluk var. Gardırop burada. Başka ne var gardırobun içinde?
As, askı var. Kasa var.
Kasa var. Kasayı kullandın mı sen?
Bütün altınları oraya gömdüm.
Altın, <laughs> altınları oraya mı koydun?
<laughs> Bütün altınları oraya gömdüm.
Tamam. Bur-, burada da öyle yine askılık kenarda ve giriş kapısı.
Evet.
Burası banyosu.
Banyo. Bak şurada ekranda bir şeyler yazıyor.
E, saati gösteriyor ve ısıtması var.
Ara.
Buğu yaparsa diye. Çünkü bir cam falan yok burada.
Şurada havalandırma deliği var. Çok küçük ama yetersiz.
Havalandırma var burada arkada. Evet, şöyle göstereyim.
Evet. Bir de izolasyon kötü, su taşıyor yıkanırken.
Evet. Şu duşakabinin kapısından buradan su aşağıya taşıyor. Attı kabloları falan oraya artık, yani bu şekilde biraz kullanılmış bir Novotel odası.
Evet.
Şimdi kahvaltıya inelim. Bir de orayı gö- görelim, gösterelim. Ondan sonra da son sözü söyleriz. Burada yüz on yedi numaralı odadaydık. Bu tarafa doğru böyle azalarak gidiyor. Oradan da bu tarafa azalarak geliyor. yüz iki ile şey, yüz bir ile yüz on yedi. Yani bu koridorda on yedi tane oda var demek. Burada merdivenler. Burada da asansörler. Asansörle mi inelim? Hadi gel.
Asansöre mi? Para verdik asansöre binelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Para verdik asansöre binelim. Birinci kat galiba değil mi?
Evet, asansör de zaten şeyle çalışıyor. Kartla çalışıyor. Şimdi bak, a- asansöre bindikten sonra
Evet, asansöre binince ayakkabı parlatması burası.
heh, hava da var.
Çalışmıyor. Fişi takılı değil arkada. Ben çevireyim böyle fişi takılı değil.
<laughs> He, fişi takılı değil arkada. Aşağıdaki çalışıyordu.
Aşağıdaki yapalım.
Hani gelmedi ya. Zaten birinci kattayız biz. Bir kat aşağıya ineceğiz. Mi yoksa iki?
Geldi geldi.
Şimdi yazar orada bak şimdi.
Biz birinci katta mıyız?
Biz birinci kattayız. yüz on yedi numaralı.
Fakat çok güzel, her tarafta kamera var. Dışarıda, otoparkta, burada.
Otoparka da arabayı da otoparka bıraktık. Onu da göstereceğiz şimdi bak. Asansör bu şekilde. Biz de böyleyiz.
Kartını okut. Kartını okut.
Heh.
Lobby restoran.
Evet.
Restoran herhalde değil mi?
Evet, restoran. Lobi en, en aşağıda. O resepsiyonun olduğu yerdeydi. Biz birdeydik. Şimdi restoran ara kat.
Çıktık ya dün burası bir şey oldu.
Ha, evet. Al. Yazıyor mu? Meeting room restaurant. Evet, çocuklar burada oynuyorlar. Çocuk oyun alanı var. Alt taraf lobi. Ha, arabamız orada. Arabamız burada otoparkta. Onu da daha sonra göstereceğiz. Burası lobisi. Burada resepsiyon aşağıda ve kahvaltı burada. Ben ha, ben önce bir şöyle çekeyim neler var.
Bir tabak yetmez, iki tabak ama devam.
Ondan sonra alırım. Evet. Anlatmayacağım. Gösteriyorum sadece. Çatal bıçaklar burada. Evet. Taze görünüyor. Burası bizi pek fazla ilgilendirir. Hah, burası ilgilendirir. Peynir çeşitleri burada. Hı. Ekmekler bayağı çeşit çeşit ekmekler var burada. O yumurtayı bu şekilde bol bol yapmışlar. Bunlar ne olduğu belli değil. Yazıyor burada her şey. Göster. Aa, bir tane kalmış ama getirirler şimdi. Aa, barbunya bile var.
Ne o? Yani
Burada çaylar çeşit.
Kahve makinesi. Hmm, kahvaltımızı aldık şimdi. Hadi bize afiyet olsun. Ama ben kahve almayı unutmuşum. Hemen kahve alıp geliyorum. Evet, otelin önü de bu şekilde otopark. Burası açık bir otopark ama aynı zamanda kapalı bir otopark. Şurada şurada bir bariyer var. Oradan girdik. Yoktu yer. Hatta burası doluydu. Arka tarafta bir yer önerdiler. Oraya gidiyorduk. Tam buradan bir tane araba çıkıyordu. O yüzden biz de arabayı buraya bıraktık. Böyle açıkta ama kapalı da <laughs> nasılsa işte artık görüldüğü gibi. Otopark. Novotel böyle bir yer. Biz öbür tarafa bakıyoruz işte, daha güzel herhalde bu tarafa bakmak. Çünkü orada Tuna Nehri falan var ama kim görecek Tuna Nehri'ni? Biz gece geldik, yattık, sabahta kalktık. Şimdi kahvaltımızı ettik. Kahvemizi tazeleyeceğiz, gidiyoruz. Suyumuzu, kahvemizi kendimiz arabadan getirdik şimdi. Onlar vardı zaten. Burada su ısıtıcıdan suyumuzu ısıtıyoruz, kahvemizi yapıyoruz ve yola çıkacağız. Romanya üzerinden nasip olursa Bulgaristan, oradan da Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Bu akşam burada konakladık, bitti, gidiyoruz. Kahvaltıyı da işte çekebildiğim kadar, orası kalabalıktı, o yüzden öyle çekebildiğim kadar çektim. Evet, evet. Hüseyin abi, sen var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi herkese selam. Bizi takip etmeyi unutmasınlar.
Duyuluyor mu bilmiyorum sesin de.
Her zaman yollardayız.
Her zaman yollardayız diyor Hüseyin abi.
Bizi takip etmeyi unutmasınlar.
Ha.
Her zaman yollardayız. Çok teşekkürler şimdiden.
Tamam.
Bana abone olmayı unutmasınlar.
Ha, şeyi söylemedik yalnız. Ee, şimdi bu, bu anlattık, oteli anlattık, her şeyini tamam ama fiyatı ne kadar, ne kadardı onu söyleyelim.
Neyi?
Ama ben söyleyemem şimdi, Hüseyin abi ödedi çünkü o, bak bakayım, aç bakayım. Aç görelim bakalım ne kadarmış.
kırk iki bin altı yüz e, Macaristan şeyiydi.
Aç da bakalım.
Geldi mi diyorsun? Dün gece gelmemiş.
Hmm, bir bakalım. Heh, yüzünü görsün senin. Şöyle kartla ödedi Hüseyin abi. Bakalım tam olarak
Daha gelmemiş.
kırk iki bin üç yüz altı
Macar forinti.
Macaristan forinti. Ee, yüz, yani yüz üç yüz dört euro civarında.
Takriben yüz dört yüz üç yüz dört euroya tekabül ediyor ama daha esas gelir yani. E, kesin rakam.
Evet.
Şimdi bu resmi olmayan sonuçlar.
Resmi <laughs> olmayan sonuçlara göre yüz euro civarında bir ücret ödedik böyle bir otel için.
<laughs> Evet.
Üçüncü otel çünkü. Üç otel, iki otelde yer yoktu.
Evet.
Çok güzel otellere gittik fakat yer yoktu. Bu üçüncü otel artık yani dedik girelim buraya çünkü başka e, çaremiz yok.
Her yer doluydu. Tam zamanıydı. Bayramüstü böyle.
Saat de ilerlemişti.
bire, o, bire yirmi vardı uyuduğumuz bizim dün gece.
Evet.
Sabah kaçta uyandık? Sen gerçi bayağı bir kıpır kıpırdın gece.
Ben uyuyamadım saat ikiye kadar. E, saat beşte de tramvay geçti.
He.
Dedim tramvayı kaçırdım dedim ben. <laughs>
<laughs> Olsun, Mehmet seni alır gider.
Tramvayın sesinden uyandım.
Şeyde biz gidiyoruz şimdi Romanya'ya doğru. Romanya girişinde, Macaristan Romanya girişini de çekeceğiz. Oradan da Romanya'da canlı yayınlar yapacağız. Romanya Bulgaristan girişini çekeriz. Oradan da Bulgaristan canlı yayınlarıyla istikamet Türkiye.
Evet. Hadi bakalım.
Başka bir canlı yayında, başka bir videoda, başka konularla, başka zamanda, başka ülkelerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.